Tek teker nasıl kullanılır? Tek tekere nasıl başlanılır?
Evet. Sıfırdan nasıl öğrenilir?
Gyroskop devreye giriyor.
Gyro devreye girdi.
Aman ya Rabbi!
Kesinlikle. Yavaş yavaş kontrol ediyorsun.
Aynen.
Yani ne yaparsan bu makine ne yapıyor?
Pedala indirirken, kaldırırken çarpmayacak mesafede olması lazım.
Evet. Ya benim artık hiç tutunmama gerek yok. Ya ben bunun mantığını da kavradım.
Belli bir kriter var. Oraya gelince bir kırılma noktası oluşuyor.
Hedefin oraya varmak. Oraya böyle kendini bırakıyorsun. Herkese selamlar.
Herkese Dualtron Maçka Store'dan merhabalar. <laughs>
Dualtron Maçka Store'da yine Yunus Şenel'le beraberiz.
Evet, sevgili Alper Demirkaya ile birlikte bu haftaki çok güzel, çok özel videomuzu çekeceğiz.
Ama ondan önce bazı değişiklikler var. Onlardan istersen kısaca bahset.
Kesinlikle e, yenilikler, onlardan bahsedelim.
Yenilikler.
Geçen hafta zaten çok açık bir spoiler vermiştik bu konuyla ilgili.
Doğru.
Artık Dualtron w w w nokta dualtron maçka store nokta com web sitemiz yayına açıldı. Web sitemizi istediğiniz zaman gezebilirsiniz. Tüm aksesuarlar, yedek parçalar, scooterlar, elektrikli tek tekerler, fiyatlandırmalar, yeni gelecek ürünler, her şeye buradan ulaşabilirsiniz.
Fiyatlar, her şey var.
Ayrıca çektiğimiz bütün videolara da yine dualtron maçka store nokta com web adresi üzerinden ulaşabilirsiniz. E, incelemenizi ve yorumlarınızı bekliyoruz bununla ilgili.
Bu arada bir yenilik daha var.
Evet, evet, onu da sen söyle.
Kanal artık taşındı.
<laughs>
Bundan sonra buradayız.
Evet, bir taşınma gerçekleştirdik. Artık YouTube kanalımızda Dualtron Maçka Store olarak yoluna devam ediyor.
Evet.
Ve hep birlikte yeni videolarımızı Dualtron Maçka Store YouTube hesabından takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
Kanalda biraz büyüsün izleyenler, yukarı doğru abone sayısını artıralım.
Tabii. Aynen, bu konuda desteklerinizi de bekliyoruz. Zaten çok destek göstermiştiniz, sağ olun daha önceki zamanlarda.
Evet.
<clears throat> Artık yeni kanalımıza, yeni web sitemize de desteklerinizi, ilginizi bekliyoruz. Mağazamız da her zaman burada zaten. Mağazamıza da her zaman bekliyoruz.
Hiç yapmadığımız bir şey de yapalım.
Tabii.
Şuraya bir yere artık neresi uygunsa senin Instagram adresini de koyalım Maçka Store.
Doğru, doğru. Onu da hep soruyorlar. Dediğin gibi hani Instagram, YouTube, web sitesi, telefon, hani bunları bence de dediğin gibi videolarda belli yerlere yerleştirelim.
Evet evet.
Daha sağlıklı olacak.
Aynen.
Normalde açıklamalarda hep söylüyoruz ama bazen gözden kaçabiliyor.
Yeni bir orada bir format şekillendirme yapacağız.
Aynen. Instagram'ımız neydi? Onu da bir daha tekrar. Instagram'da Dualtron Maçka Store. Bu kadar. Yani hepsi öyle.
YouTube'da öyle, web sitesi de öyle.
Web sitesi de öyle. Dualtron Maçka Store'dan Instagram, YouTube ve web sitesi üzerinden bizlere hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Gayet kolay. Şimdi bugün ne yapacağımıza gelelim yavaş yavaş.
Evet, şimdi gelelim sadede.
İstersen başla anlatmaya.
Hemen bir söyleyeyim. Ya bu konuyla ilgili aslında hani çok bize geri dönüşler oluyordu. Hani ya böyle bir videoda olsa işte veya biz hep anlatmaya çalışıyorduk vesaire. Yurt dışında bununla ilgili güzel videolar var ama yurt içinde çok fazla yoktu.
Videolar var. Evet.
Biz de uzun zamandır düşündüğümüz bir şeydi ve bu konuda teşvik de etmek istiyoruz kullanıcılarımızı.
Kesinlikle.
Evet, hazırsak <laughs> söyleyeyim. Tek teker nasıl kullanılır? Tek tekere nasıl başlanılır?
Evet. Sıfırdan nasıl öğrenilir? Üzerine ilk çıkıştan makineyle ilk tanışmaya kadar bugün bu konuyu işleyeceğiz.
Aynen, biraz tekerin yapısından, özelliklerinden bahsedeceğiz.
Ve ilk olarak pratikte bu iş nasıl yapılıyor, nasıl başlanıyor, nelere dikkat etmek lazım, bunları sizlere anlatmaya çalışacağız. Umarım keyifli, güzel bir video olacak.
Evet, o zaman başlıyor muyuz?
Hazırsak başlayalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Tekerimizin başındayız.
Ne? Tekerin başına geldik.
Evet ya, bu videoda dediğin gibi hiç hakikaten teker kullanmamış kullanıcılarımıza bu teker nasıl kullanılır, hem tekerden biraz bahsedeceğiz.
Evet.
Bir de ne yapacağız? İlk pratikte nelere dikkat etmek lazım, neler yapmak lazım?
Evet. Bir istersen çalıştır bunu. Bir ayağı bir kaldıralım.
Aynen. Önce bir şey yap. Şu an biliyorsun çalışmıyor vaziyetteyken bu şekilde taşınabilir. Her şey serbest bir şekilde tekerimiz duruyor.
Aynen.
Ee, bu makinemizde zaten Kingsong S yirmi iki özel custom versiyonu açma kapama düğmemizden açtık tekerimizi. Şimdi tekerimizi dikkatli bir şekilde dikleştiriyoruz. Dikleştirdikten sonra gyroskop devreye girdi.
Gyro devreye girdi.
Yani bu ne demek? Bu şu demek. Bu teker sağa sola devrilebilir ama ileri geri devrilemez artık.
Aynen öyle. İleri geri, aynen öyle.
Gyro bunu dengede tutuyor demek.
İleri geri sürerken de devrilmeyecek ama yanlar bizim kontrolümüzde. İnsanlar bile tanıştığında ne yapıyorlar? Birbirlerini tanımaya başlıyorlar, değil mi?
Kesinlikle.
Evet. Şimdi biz hepimiz, sen de daha yeni Temmuz aylarıydı galiba bu süreçlerden geçtin.
Doğru, doğru.
Ben de aşağı yukarı dört sene önce geçtim.
Doğru.
Önce şöyle bir alayım istersen. Hani dedik ya, insanlar bile birbirlerini tanıyorlar, tanışıyorlar.
Evet.
Önce makinenin üzerine çıkmadan önce şöyle bir makineyi bir anlayalım.
Aynen öyle.
Doğru değil mi? Yani bakıyorsun mesela ileri geri aldığında demin senin dediğin gibi ya makineyi öne yatıramıyorum, arkaya da yatıramıyorum.
Aynen.
Biz bunu biliyoruz ama makineyle tanışıyoruz şu anda.
Aynen. Kesinlikle ve dediğin gibi yani burada önemli olan önce elimizdeki <clears throat> ürünü iyi tanıyalım ki hani bu ürünün ne özellikleri var, ne yapar, ne yapamaz.
Deniyoruz, anlıyoruz. Kesinlikle.
Biz de ona göre öğrenmeye başlayalım ki daha sağlıklı bir sonuç çıksın.
Evet, sıfırdan başladı arkadaş. Gerçekten bunu denedi. Sağa sola yatışın kendi kontrolünde olduğunu ama öne ve arkaya yatıramadığını gördü.
Evet. Pratikten evvel şuna dikkat etmek gerekiyor. Bu gyroskop konusu çok önemli ve tekerin açık olduğu süreç çok önemli bir süreç.
Evet.
Ee, burada şunu biliyor olmamız lazım ve şimdi başımıza neler geleceğini de birazdan göstereceğim. Ee, diyelim ki bir kaldırıma geldiniz ve kaldırımdan tekerin üzerinde inmek istemiyorsunuz, tekeri indirmek istiyorsunuz. Veyahut da arabanın yanındasınız, arabaya tekeri kaldırarak bagaja koyacaksınız.
Bagaja koyacaksın. Evet.
Şimdi bu tip konularda kesinlikle ve kesinlikle çok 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 önemli. Tekerimizi kapatıyoruz.
Ya da spin kill denilen butonlar var ya, ona basıp akımı kesiyoruz.
Evet, o da bir opsiyon. O da bir opsiyon. Yani gyro sistemini kesiyoruz.
Evet.
Mesela bunda da şöyle bir, bu modelimizde tabii modele göre de değişiyor bütün bu tuşların ve e, malzemelerin özellikleri.
Evet, evet, evet. Değişiyor tabii ki.
Ama bunu açtığımız zaman ne oldu? Şu an gyroskop devre dışı kaldı.
Bunda böyle. Ama mesela
Bunu şu anda ne yapabilirim? Ben kaldırabilirim. Hiçbir şey olmaz.
konu bir arabaya yüklemeyse o spin kill'le zaten butonla hiç işimiz yok. Dediğin gibi orada direkt kapatmamız lazım.
Kesinlikle. O yüzden hani ben düz mantık daha temiz olması, bir kazaya sebebiyet vermek, çünkü işte kapatırız, tekrar basarız, açılır vesaire.
Evet.
Hani bu tip durumlarda kaldırımdan dediğim gibi elle indireceğiz, tekeri yukarı kaldıracağız.
Aynen, evet.
Yani tekerin zeminle olan ilişkisini keseceğimiz zaman mutlaka tekerimizi kapatalım güven için.
Hı hı.
Neden? <laughs> Şimdi gelelim ona.
Tehlikeli.
Çünkü eğer bunu yapmazsak başımıza neler geliyor? İstersen bir görelim.
Evet, kaldır bakalım.
Diyelim ki ben şimdi bunu unuttum yanlışlıkla ve ne yapacağım? Arabaya yükleyeceğim. Hadi bakalım diyorum, bakalım neler olacak. Aman ya Rabbi!
Kesinlikle yüz kilometre hıza çıkıyor neredeyse teker.
yüz on sekiz kilometre hıza çıktı. Ha, diyelim ki velhasıl bunu bu şekilde yanlışlıkla yaptık.
Allah korusun diyelim, bir kazaya sebep olmasın.
Şimdi yanlışlıkla yaparsak ne olacak? Yani burada nasıl motosiklette nasıl düşmeyi bilmek gibi bir hata yaparsak burada da ne yapmamız gerektiğini biliyor olmamız lazım.
Aynen, aynen.
Diyelim ki bunu yaptınız. Bunu yaptıktan sonra eğer panikle aman ben bunu yanlışlıkla aldım deyip tekeri yere falan atarsanız hepten sıkıntıya girer olay.
Ortalığı biraz daha atabilir.
Ortalık darmadağın olur.
<laughs>
Eğer yanlışlıkla böyle bir şey yaptıysak o zaman tekeri durana kadar demin yaptığım benim gibi bekleteceğiz.
Hı hı.
Teker duracak, sakin olacağız, panik yapmayacağız. Ondan sonra ne yapacaksak işimize devam edeceğiz.
O birkaç saniye içerisinde cut off yapıyor kendini zaten.
Aynen.
E, motor akımını kesip e, tekerlek duruyor. Orada dediğin gibi panik yapmadan biraz beklemek lazım.
Kesinlikle. Bunu niye bu kadar uzun anlattık? Bu konu gerçekten çok önemli. <clears throat> Genelde de bilgi verilirken es geçilebiliyor, unutulabiliyor. Yeni kullanıcılar için de dediğim gibi yani dikkat edilmesi gereken bir konu.
Evet.
Ve dediğim ki kazayla da bunu yaparsak bile mutlaka sakin oluyoruz, sakinliğimizi koruyoruz.
Evet, evet.
Tekerimizi bekliyoruz durmasını, durduktan sonra yere bırakıyoruz.
Öğrenme konusuna devam edelim.
Evet.
Şimdi ben biraz önce hani elimle tekerle tanışma mevzusunu anlattım ya.
Aynen.
Bir de ayağımızı koyarak tanışma mevzusu var.
Aynen.
Sen istersen koy. Burada da herkesin bir dengeli olduğu, daha güçlü olduğu bir ayağı var.
Kesinlikle. Hani yazı yazdığımız el gibi düşünebiliriz bunu.
Herkes onu daha iyi bilir. Mesela benim sağ, hiç tereddüt etmeden mesela ben her zaman sağı kullandım.
Aynen.
Sende de herhalde sağ. Şimdi o, o ayağını bir koy.
Bende de sağ. O zaman ne olacak? İlk bastığımız ayak o ayak olacak.
Şimdi makinemiz ilk ayağımızla makinemizi ilk defa tanıştırıyoruz.
Her zaman için. Evet.
Şimdi burada yavaş yavaş kontrol ediyorsun.
Aynen.
Yani ne yaparsan bu makine ne yapıyor?
Öncelikle gördük yani ayağımız bu şekilde, pedalımız ortalı bir şekilde duruyor.
Evet.
Tabii ki bunu ilerleyen süreçlerde işte buradaki petlerin mesafe ayarları vesaire var. Hani bunlar da daha sonra değerlendirecek konular ama ilk baştan bahsedelim.
Aynen.
Ayağımız bu şekilde, tekerimize yapışık vaziyette ve ayağımız hiçbir şekilde şu şekilde falan değil.
Hafif içe. Evet, evet.
Bak şunu gösterelim. Bu şekilde olursa oraya buraya gideriz yani.
Aynen öyle.
Mutlaka mümkün olunca kapalı, içe doğru. Hatta olduğumuz yerde şu praktisi bile yapabiliriz.
Evet, içe doğru. Evet, işte bu demin dedim ya, makineyle hala tanışma aşamasındayız.
Yani şöyle bir yarım daire çizmek gibi. Aynen. Aynen.
Şunları yapıyoruz. Yani aceleye gerek yok.
Aynen.
Üzerine atlayayım da işte Kadıköy'den Pendik'e gideyim gibi bir düşünce içerisinde değiliz.
Aynen.
Şu anda tanışıyoruz hala.
Kesinlikle önce iyice öğreniyoruz. Yani burada bu ayağımız da bu şekilde kapalı olduğumuz zaman her zaman içe doğru mesela aynen bu çalışmalardan bir tanesi.
Kontrol sende şu anda.
Bu çalışmayı mesela ara ara yapabilirsiniz başladığınızda.
Bak. Evet. Şimdi ayağını mesela dışarıya açsan o zaman bu teker buradan cama doğru fırlayıp gider.
Tabii bak dışarı biraz yönlendirdiğim an hop dışarı doğru gidiyor.
Kontrol senden çıkar.
Aynen.
Bunu biz ne zaman kullanacağız biliyor musun? Bunu tekere bindiğimiz her zaman kullanacağız. Çünkü kalkış yaparken de kontrolün bizde olması için hafif teker böyle içeri bakacak.
Kesinlikle.
Şimdi diyelim ikinci aşamaya. Bu alışma yaptık.
Tamam.
Şimdi burada ilk başlangıçta ne oluyor? Diğer ayağımızı üstüne atacağız tekerimizi.
Evet, evet.
Şimdi burada bunu atarken, tabii bu biraz pratikle de alakalı. Dengeyi bozmamak için ve öncelikle ayağımızın yan tarafta duruyor olması lazım veya çapraz pozisyonda ve gerekli mesafenin olması lazım.
Evet. Evet.
Eğer diyelim ki şöyle gösteriyorum. Bu sol ayağımızı atarken çok yakın tutuyorsak, şu şekilde çarparsak pedala, bu aynen sıkıntı.
Pedala takıyoruz. Zaten acemiyiz. Düşeriz yani.
O yüzden şu pedala indirirken, kaldırırken çarpmayacak mesafede olması lazım.
Evet. Bir de zaten biz şu an hala öğrenme aşamasını anlatıyoruz ya. Aynen bu şekilde bir duvar, bir korkuluk, herhangi bir şeyin yanına gelip biz burada en azından yani belki bir gün boyunca bu tekerin üzerine inip çıkmaya çalışmamız lazım.
Aynen. Kesinlikle. Burada belli konular var ama bunların pratik yapılması artık kas hafızamıza, kendi benliğimize yerleşmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Mesele bu. Yani yüzlerce konu yok.
Aynen öyle.
Belli konular var. Bir elin baş parmağı kadar belki ama bunların iyice oturması gerekiyor.
Evet.
Bu da pratikle olan bir şey.
Ya o kas hafızası deyince ben bir şeyi burada mutlaka söylemem lazım. Kendim de o öğrenme aşamasından geçerken bir an var.
Evet.
Sonra ben onu sende de başkalarında da defalarca gördüm. Tek teker öğrenen insanlarla yan yana olduğum için. Ben kendi deneyimimden bahsedeyim. Ben de böyle tutuna tutuna öğrenmeye çalışırken yavaş yavaş ilk başta beyin daha doğrusu sana bu sana göre değil, bu tehlikeli mesajını veriyor.
Kesinlikle.
Düşeceksin, sakatlanacaksın. Beyin sana sürekli bu mesajı bir bombardıman halinde sana bunu verirken o kas hafızası geliştikçe yavaş yavaş bakıyorsun ya ben işte bir metre gitmeye başladım.
Ve psikolojik olarak da o kafada oluyorsun. Kesinlikle.
Tutunarak gidiyorsun ya.
Evet.
Yavaş yavaş o eli bırakmaya başlıyorsun. Yani ben öyle geçtim o aşamalardan.
Aynen. Aynen.
Öyle bir an geldi ki ya benim artık hiç tutunmama gerek yok. Ya ben bunun mantığını da kavradım. Bu böyle öne arkaya zaten devrilmiyor. Ben sadece sağa solu kontrol edeceğim.
Aynen.
Dediğinde artık o beyin bu çok tehlikeli bunu bırak mesajlarını kesip artık yürü diyemeye başlıyor sana.
Aynen öyle.
<laughs>
Ya dediğin doğru, hani burada dediğimiz gibi tekrar edeceğimiz belli konuların dışında bu sürekli hale geldikten sonra biraz da oturunca artık belli bir kriter var. Oraya gelince bir kırılma noktası oluşuyor.
Evet, evet.
Bu bir günde de olabilir, iki günde de olabilir, biraz daha uzun da sürebilir.
Evet, kişiden kişiye değişiyor.
Ee, ama mutlaka hani benim önerim burada bu işe başlandıktan sonra her gün pratik yapılması.
Evet.
Yani atıyorum şimdi yaptım, bir hafta sonra bir daha yaptım. Şimdi bu o zaman araya çok zaman giriyor.
Aynen.
Yani her gün bir saat bununla uğraşırsanız yani birkaç gün içerisinde, belki aynı gün, belki bir hafta içerisinde kişilere göre bu işi çok hızlı kapabilirsiniz. Şimdi üzerine çıkma noktasında bir örnekle gösterelim.
Evet.
Ve dediğin gibi sen videolarda da gösterirsin.
Tamam.
Eğer mümkünse bir köprü bulunabilir. Üzerine bir yaya köprüsü, kork-, köprü korkuluğu gibi bir tutabileceğiniz duvar tarzı bir yer olabilir.
Köprü korkuluğu gibi. Yani yana tutunmak için.
Bir metre, bir buçuk metre uzunluğunda. Bunların örneklerini zaten videolarla gösteririz.
Aynen.
Bu tarz bir yerde bir çalışma yaparsanız çok daha rahat olur sizin için. Şimdi mesela bu şekilde tutunuyorum. Hop, sağ ayağım üzerinde, solda tak üzerine aldım.
Yani bunu bir gün falan çalışmak lazım.
Aynen. Şu şekilde indim.
Öyle bir saat iki saat değil yani.
Bu şekilde üzerine aldım. Bu şekilde indim.
En önemli konu bu.
Bu şekilde üzerine aldım. Şimdi diyelim ki ben bunu indim ama çıkarken şuna çarptım. Hop.
O zaman ne olacak? Dengem bozulacak.
Evet, evet.
Dolayısıyla buradan tabii bu ayağımızı da her zaman ilk başta söylediğimiz gibi içeri doğru alıyoruz.
Aynen öyle.
Hop üzerine çıktık, geldik. Üzerine çıktık, geldik. Tek yapacağımız hareket bu.
Bir püf noktası daha var bu tekeri öğrenirken. Ben bunu yabancı böyle videolardan izlemiştim. İşte şöyle yapın falan diye. O kadar doğru bir şey ki. O da ne biliyor musun? Bir hedefleme. Mesela şimdi buradan kalktın ya, acemisin, tutunarak kalktın.
Aynen.
Hala daha tam sürmeyi tam bilmiyorsun. O aşamada olduğunu düşün. Ve şurada bir kütük, bir duvar, bir şey var.
Aynen.
iki üç metre ileride. Orayı hedefliyorsun. Hedefin oraya varmak. Oraya böyle kendini bırakıyorsun. Oraya geldiğinde, ulaştığında özgüven yavaş yavaş artmaya başlıyor.
Tabii ya bu biraz motosiklet gibi. Motosiklette de nereye bakarsan oraya gidersin.
Evet.
Burada da aynı. Yani buraya bakarsan buraya gidersin yani. Ee, ve özellikle ilk aşamaları hep tutunarak ilerliyoruz. Şimdi tekrar geldik. Mesela şu şekilde hop
İşte o hedefe varınca orada bir özgüven oluşmaya başlıyor.
geldik.
Bunu defalarca tekrarlayınca artık beynin alışmaya başlıyor.
Gibi. Aynen. Aynen. Yani buradaki dediğimiz inme, kalkma, bir köprü kenarında tutunduğumuz zaman biraz ileri gitme, biraz geri gitme. Hani şu şekilde bu alıştırmaları yapıyor olmamız gerekiyor.
Evet, bu da güzel bir hareket. İleri geri makineyi anlama anlamında.
Evet. Yani burada aynen. Bak mesela şu an duruyorum. Hiçbir şey yok. Ama çok az kendimi ileri verdiğimde ileri gidiyor makine.
Evet. Evet, evet.
Geri verdiğimde geri gidiyor. Dolayısıyla her zaman da bu söylediğimiz bir konu. Yani biz scooter'da da ben bu aynı şeyi söylüyorum. Farklı bir scooter'a geçerken, farklı bir tekere geçerken de benzer alıştırma süreçleri geçiyor. Şimdi sen de yeni bir tekere girdi, başladığında hemen adapte olamayabiliyorsun.
Tabii, tabii.
Ben de aynı şekilde.
Aynen öyle.
Yani burada önemli olan önce partnerimizi tanıyacağız yani.
Kesinlikle.
İyi bilirsek, çünkü onun fren mesafesine, gaz hızı ne, tepkimeleri nasıl bu makinenin, ona göre hareket etmek lazım.
Aynen. Ee, şimdi mesela biz tek teker öğrenmeyi herkesin zor geldiğini biliyoruz ya. Halbuki şöyle bir düşünsene. Kaykay sürenler yani basıp gitti mi? Paten sürenler basıp gitti mi? Bisiklet bile.
Evet.
İşte şurada Yenikapı'da belediyenin bir şeyi var.
Aynen öyle.
Orada e, insanlara bisiklet sürmeyi öğretiyorlar.
Aynen.
İnsanlar e, bir adaptasyon sürecinden sonra geçiyor. Aynı şey burada da var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani dolayısıyla her şeyin bir giriş gelişme sonucu var. Tabii ki bu bir scooter değil. Hani gelip böyle pıt diye binip gidebileceğiniz.
Evet.
Ee, ama inanın gerçekten hani bu süreci aştıktan sonra, ki bu süreç aynı günde olabilir diyorum. Yani bunu ve olan çok kullanıcımız var.
Olabilir. Uzun da sürebiliyor.
Ee, buradaki ana püf nokta biraz kendimizi verelim ve mümkün olunca pratik yapalım.
Aynen.
Özellikle ilk bir hafta her gün en az bir saat bu işe ayıralım yani.
Evet, evet.
Tutunarak gidelim, yavaş yavaş elimizi kolumuzu bırakıp ondan sonra bu süreç otomatiğe bağladığında böyle trafiğe kapalı alanlarda, bir park içerisinde bu denemelerimizi yapıp yavaş yavaş zaten olay oturuyor.
Evet, evet.
Ama şuna da emin olun ki bir kırılma noktası var. Ondan sonra her şey yokuş aşağı gidiyor.
Var. Evet, aynen akmaya başlıyor her şey.
Akmaya başlıyor yani.
Ben herkesin sıfırdan başlamak isteyip de herkesin kafasında olan bir soruya yanıt vermek istiyorum. O da ne biliyor musun?
Ben bunu sürebilir miyim yani?
Evet.
Yanıt ne biliyor musun? Herkes sürebilir.
Kesinlikle ve özellikle yüksek yaşlarda bu talep. Yüksekten kastım da hani elli, elli yaşında, elli beş yaşında ben bunu sürebilirim.
Evet.
Ya ne alakası? altmış yaşında, yetmiş yaşında süren var yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Ya biz bizim burada örneklerimiz de oldu.
Aynen.
Ama şeyde yabancı bir videoda ben çok ekstrem bir örnek gördüm. yetmiş yedi yetmiş sekiz yaşında birisiydi. Öğrenmek istiyordu. Birisi geldi ona öğretti. Ya ona on beş yirmi dakikada öğrettiler ve gitmeye <laughs> başladı. Ve birkaç gün sonra adamın rampa atlarken bir videosu da vardı. Yani onu şu an ben bile yapamıyorum yani ya da cesaret edemedim diyeyim ama cesaretle yani.
Wow, şaka gibi. <laughs> Ya bu biraz şu da var. Sizin dediğin gibi bu içinizde çok da olabilir.
<laughs> Evet, evet.
Bunu cevheri çıkartmak lazım yani. Bir görmek lazım. Ee, ama kesinlikle korkulacak bir şey yok. Hani scooter ne kadar güvenliyse teker de bence bir o kadar güvenli diyebilirim. Çok rahat, iyi öğrendikten sonra.
Tabii tabii.
Burada hani motosiklette, scooter'da geçerli olan şu var. E burada pratik neden önemli? Çünkü biz bunu hani parkta, bahçede gezmek farklı ama trafikte ulaşım amacıyla kullanıyorsak yeri geldiğinde ani durmalar, ani kalkmalar, ışıklarda durmalar, ışıklarda kalkmalar ve hiçbir zaman, yani bu çok önemli.
Hepsi olacak.
Ben bunu scooter'da da motosiklette de söylüyorum. Panik yapmak yok.
Aynen.
Diyelim ki bir sıkıntı oldu, kalkamadı. Ya al tekerini geç kenara.
Bence de.
Araba geçsin, sen sakin sakin yoluna devam et.
Tabii tabii. Gerek yok aceleye falan.
Yani panik yapalım, gidelim, edelim, ani şeyler, işte endişe etmek, bunlara hiçbirine kapılmayalım. Sakin hareket edelim. Hatalar yapılabilir ama sakin kalarak bunları daha hızlı bir şekilde düzeltebiliriz.
Evet. Şimdi ben bir konuya daha gelmek istiyorum. Şimdi makineyle tanıştık, üzerine çıktık, bir aşamalardan geçtik ve sürmeye başladık değil mi?
Evet.
Buraya kadarki aşamalarda.
Aynen.
E bundan sonraki aşamalarda da artık sürüyorsak eğer işte korumalar, dizlik, dirseklik, kask, e, bileklik, eldiven gibi unsurlar var.
Kesinlikle.
E bunları da eksik etmemek gerekir.
Kesinlikle. Bu aynen bu zaten hani scooter ve motosiklette de çok önemli. Biliyorsun scooterla ilgili de bize çok gelişte gerek var mı yok mu vesaire gibi ama tek tekerde çok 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 daha önemli.
Evet. Evet.
Mutlaka dizlik, mutlaka dirseklik veya mutlaka korumalı montlar, mutlaka mutlaka kask takalım diye öneriyoruz.
Evet. Hı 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 hı.
Ee, ve lütfen hani o anlamda da hani pratiğe çok önem verelim. Hani bu birazcık dediğim gibi pratikle de çok gelişen bir olay.
Evet.
Ama koruma olayı çok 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 önemli. Kesinlikle ihmal etmeyelim.
Ben kaskla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ee, ben tek tekere geçtiğimden beri kask takıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Ee, dört yıldır bugüne kadar Allah'a şükür hiç gerekmedi. Ama biliyorsun biz çok sürüş yaptık. Yıllardır sürekli sürüş yapıyoruz.
Aynen.
Bulunduğumuz sürüşlerde düşüp de kafasını vuran, kaskını eğen, e, iyi ki kafamda bu kask <laughs> varmış diyen bir sürü vaka oldu bak.
Maalesef.
E, yani bu işte ben bir yıldır iki yıldır e, sürüyorum, hiç düşmedim ya da düştüm ama kafamı çarpmadım, artık takmayayım diye bir mantık e, kesinlikle reddediyorum.
Keşke olmasa ama. Bence de. Çünkü bu dediğin gibi zaten Belki bir kere ihtiyacın olacak, belki hiç olmayacak.
Evet.
Ama buna rağmen yapılan bir olay ve bu sizin çok iyi olmanızla da ilgili bir şey değil. Yani sen çok iyi olursun, adam gelip sana şey yapabilir.
Bin tane faktör var.
Veya yolda biliyorsun bir sürü şey var. Geçerken bir tabelaya kafanı çarpabilirsin. Hani bunların hepsi mümkün.
Aynen.
Dolayısıyla hani ben çok iyiyim, benim ihtiyacım yok değil olan, çünkü sizin dışınızda olan birçok faktör var e, maalesef ki.
Evet.
O yüzden buna çok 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 dikkat etmek gerekiyor.
Yani değil araba falan, ben sürüşlerde iki sürücünün çarpışıp düştüğünü de gördüm.
Tabii, tabii.
<laughs> Yani her şey olabilir. Her şeye hazırlıklı olmak lazım.
Yani biliyorsun benim mesela işte iki sene evvel kafama otobüsün dikiz aynası çarptı yolda giderken.
<laughs>
Yani hiç aklına gelmeyecek bir olay.
Hmm.
Ee, Allah'tan kask vardı ki bir sıkıntı yaşamadık.
Değil mi?
Dolayısıyla e, güvenliği hiçbir şekilde ihmal etmemek gerekiyor diyorum yani.
Bunlar önemli gerçekten. Evet. Toparlıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
<laughs> Vallahi toparlayalım.
Bayağı anlattık.
Evet, bu haftada tek teker nasıl kullanılırla alakalı bilgi vermeye çalıştık.
Güzel bir şey yaptık yani. Evet.
Umarım faydalı olmuştur.
Bence oldu.
İnşallah daha çok teker kullanıcısını aramızda göreceğiz bu videoyla sonra da diye düşünüyorum.
İnşallah.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yo, bayağı anlattık zaten.
Evet.
Toparlayalım istersen.
Evet, havada bugün biraz soğuk ama güzel. Belki ufak bir tur yaparız.
Çıkalım canım ya Allah.
Evet, başta söylemiştik ama tekrardan iletelim. Artık w w w nokta dualtron maçka store nokta com web sitemiz hizmetinizde. Yeni YouTube adresimiz hizmetinizde.
Hizmette.
Instagram adresimiz zaten sizlerle beraber. Buralarda her zaman bizi takip edebilirsiniz. Tüm videolarımızı, tüm içeriklerimizi rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. O zaman bu haftalık şimdilik Dualtron Maçka Store'dan, tek teker dünyasından bu kadar diyelim. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.